Selimiye Camii için akıllara durgunluk veren karar. Kendi gök kubbemizi yıkıyoruz. Türk İslam'ın Avrupa'daki tuğlarından, tuğralarından olan, belki de Türk İslam sanatının İstanbul'daki şaheser Süleymaniye Camii ile birlikte zirvesini temsil eden Edirne'deki Selimiye Camii de bir restorasyon ihanetine mi uğruyor? Mimar Sinan'ın ustalık eserim diye adlandırdığı Edirne'deki Selimiye Camii'nin uzun süren restorasyonu bitiyor derken kubbe için alınan tezyinat kararı herkesi şok etti. Mimar Sinan'ın yapımından itibaren duran, tam 450 yıl boyunca gök kubbemizi süsleyen tezyinat, yani kalem işi ve hat süslemelerimiz yeni modelle kireçlenmek isteniyor. UNESCO'nun bile karşı çıktığı bu ruh iklimimizi kuraklaştırma işini biz kendi ellerimizle yapıyoruz. Koskoca 450 yıl boyunca acıda, sevinçte on milyonlarca inanan Müslümanı aynı kubbe altında toplayan, aynı tezyinatlarla hoşnut eden Selimiye Camii'nin eşsiz, nefis ve baş döndürücü kubbesine sahip çıkalım. Bu restorasyon kararını alanları Akif'in Süleymaniye Camii için yazdığı dizelerle uyarmak gerek. Hadi gel yıkalım şu Süleymaniye'yi desen iki kazma kürek iki de ırgat gerek. Ancak hadi gel yapalım şunu geri desen bir Sinan bir de Süleyman gerek.